Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda piyasadan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bitcoin'den, dominans yüzdesi ve Total iki endeksinden bahsedeceğiz. Fazla uzatmadan Bitcoin'den başlayalım. Video içeriğine geçmeden önce sizlere bayram sonuna kadar yüzde yirmi beş indirimde olan V I P üyelik tanıtımını yapmak istiyorum arkadaşlar. V I P üyeliğin temelde üç farklı amacı var. Video durdurup okuyabilirsiniz. Ben zaten anlatacağım. Birinci olarak sizlere, e, özel planlama yapılıyor arkadaşlar. Tamamıyla ö-, sizlere özel psikoloji yönetimi, risk yönetimi ve bunların dışında gelen bütün bağlamları göz önünde bulundurularak sizlere özel bir plan hazırlanması. Sizlerin bütçenize göre, risk yönetiminize göre, ne zaman o para ihtiyacınız var, bunlara göre, e, bir sizlere hizmet veriliyor, bir planlama çıkartılıyor arkadaşlar. Bunlardan bir diğeri, hizmetlerimizden bir diğeri sizlere özel tamamıyla benim yaptığım ve diğer analist moderatör arkadaşımın yaptığı analizlerin, e, erişimine hak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan, e, V I P analiz kısmından yaptığımız karları göstereyim sizlere. Spot'tan yüzde on bir, e, yüzde on beş özür diliyorum. Marjinden yüzde altmış, yüz yirmi, yüz yirmi, yüz doksan dört, iki yüz yirmi, iki yüz, işte, e, gene altmış, spotlardan yüzde on altı, yirmi, yirmi yedi, otuz iki. Bu tarz güzel karların kazanabildiğiniz, e, bu, bu tarz güzel karlar kazanabildiğiniz bir hizmet. Hatta direkt kanalımızı gösterelim sizlere. Bunu zaten yeni paylaştım. Bu analizimiz geldi. Bu analiz biraz daha dolar, e, T L bazında. dört analizimize, dört hedefimize gelmiş. Hemen hemen yüzde on iki ile yüzde otuz arasında kar oranı sağlar bu sizlere. İşte yüzde üç gelmiş buradan. Buradan yüzde üç gelmiş. Zaten Bitcoin'in hali ortada. yüzde üç gelmiş. yüzde yedi gelmiş. yüzde üç bu hedef gelmemiş. yüzde üç. yüzde altı, yüzde üç hemen hemen bütün hedeflerimiz gelmiş. Ya daha doğrusu bütün, e, analizlerimiz en az bir hedefine ulaşmış. Gelmiş burada, e, stop gelmiş buradan. İki hedefimiz gelmiş. Bunlar, e, de hedefine geldi bu arada ama tam kar oranı bilmiyorum. yüzde altı, yüzde on iki, yüzde on iki bunların hepsi bu arada spotta. Yani mesela linkten beş x açmış olsaydınız yüzde altmış kar almış olacaktınız.
Bu tarz görmüş olduğunuz gibi dört hedefte gelmiş, dört hedefte gelmiş. Güzel piyasada acayip güzel kazanabileceğiniz bir üyelik sistemi. Ve bir diğer hizmet ise sizlere özel ders veriyoruz arkadaşlar. Yani üyelikten sonra bana ihtiyacınız kalmayacak şekilde sizlere yatırım psikolojisinden, risk yönetiminden, para yönetiminden, temel analizden, teknik analizden ve teknik analizin dışında e, bunları nasıl yorumlayabileceğinizden bahsediyoruz. Her ders sonucunda, e, sonunda sizlere ödev veriyoruz arkadaşlar. İşte teknik analizse mesela şu analizi yap, şu e, günlükte veya dört saatlikte bana analiz yap gibi gibi ödevler veriyoruz sizlere ve bunlara ek olarak da sizlere özel bir Telegram kanalımız bulunmakta. Bazen analiz paylaşamasam bile ses kaydı oturuyorum, oradan birebir olarak iletişime geçiyoruz ve tamamıyla sizlere özel kodlanmış indikatörler var. Al-sat indikatörleri, destekleri, dirençleri gösteren indikatörler sınırsız süreliğine sizlerin oluyor ve bayram sonuna kadar yüzde yirmi beş indirimde arkadaşlar. Bu fırsat kaçmaz. Çok çok makul bir fiyata gerçekten güzel paralar kazanabileceğiniz üyeliğimizi sizleri bekleriz. O zaman haydi içeriye. Şimdi içinde olduğumuz dört saatlik mum ve önceki dört saatlik mum gayet güzel yükselişler göstermiş ve göstermekte şu an. İlk hedefi olumlu senaryoda Bitcoin'in otuz sekiz bin yedi yüz elli dolar civarında. Buranın üzerinde bir saatlik kapanış yapması yeterli fakat dört saatlik işimizi biraz daha garantiye almamızı sağlar. Daha doğrusu ihtimal yükseltir. otuz dokuz bin yüz seksen üç civarına yükselmesine sebep olabilir arkadaşlar. Daha doğrusu otuz dokuz bin yüz seksen üç bir sonraki hedef haline gelecektir. Daha sonrasında otuz dokuz bin beş yüz, kırk bin ve kırk bin beş yüz dolar civarlarında hedefleri bulunmakta. Bu bir, iki, üç, dört adet, e, hedefi yüzde birer kar olarak düşünebilirsiniz. Destek noktasından işte yüzde bir, yüzde iki nokta on bir, yüzde üç ve buraya da yüzde dört nokta yirmi sekiz olarak alabilirsiniz. Daha sonrasında zaten kırk bin beş yüz otuz yedi geliyor. İlk önemli noktamız Bitcoin'de kırk bin beş yüz otuz yedi dolar civarındaki direnç noktası, aynı zamanda hedef noktası arkadaşlar. kırk bin beş yüzün üzerinde günlük kapanış, hatta ve hatta haftalık kapanış gelirse çok daha güzel yükselişler gelecektir. Sonraki hedefi kırk bir bin yedi yüz seksen dolar civarı olacaktır arkadaşlar. E, kırk bin yedi yüz seksenden sonra kırk iki bin üç yüz ve bir sonraki önemli noktamız olan kırk üç bin dolar civarı gelmekte. Demek ki ilk önemli noktamız kırk bir, kırk bin beş yüz otuz yedi, ardından kırk üç bin yüz dolar civarları arkadaşlar. Ardından kırk dört bin gelmekte. Burası da aslında önemli bir nokta. Fakat sonrasında kırk dört bin altı yüz yirmi ile kırk beş bin beş yüz yirmi arasında bir direnç alanımız var. Burayı hedef olarak düşünmüyorum çünkü buradan test yiyebilir ve buranın aşılımı çok daha güzel yükselişler getirir. O yüzden burayı hedef değil. Burayı kuvvetli direnç alanı olarak alın arkadaşlar. Sonrasında kırk altı, kırk yedi ve en önemli ikinci noktamız kırk sekiz bin geliyor. Sonrasında ise elli bir bin ve elli iki bin geliyor. En önemli noktamız elli iki bin. Daha sonrasında kırk sekiz bin, daha sonrasında kırk üç ve daha sonrasında kırk bir bin, kırk bin beş yüz otuz yedi arkadaşlar. Sırasıyla olumlu senaryoda bu dört noktayı önemli olarak alabilirsiniz. Peki olumsuz senaryoda neler var? V I P üyelerimize söylemiştim zaten. Bunları daha sonrasında zaten Telegram adreslerimizde bunun, e, duyurusunu yapmıştım. Çok net bir şey var ki kırk yedi bin, kırk, e, kırk yedi bin sekiz yüz, kırk sekiz bin yüz seksen ve otuz yedi bin dört yüz seksen. Bu üç noktaları düştükçe stop emri, e, alım yapacağımı söylemiştim, özür diliyorum Bitcoin'den. üç noktadan da teker teker alım emri gerçekleştirdim. Hatta buralardan da gerçekleştirmiştim. Arkadaşlar elimde bakiyemin yaklaşık yüzde onu falan şu an, e, Bitcoin'de, e, toplam bakiyemin değil bu arada. Sadece spot bakiyemin yüzde onu Bitcoin'de arkadaşlar. Daha fazla ekleme yapmayı düşünmüyorum. Eğer buradaki destek alanının altında haftalık kapanış yaparsa da stop emri vermeyi düşünüyorum. Çünkü ayı gelmiş olabilir diyebiliriz arkadaşlar olumsuz senaryoda. Ama, e, şurada şöyle bir şey var. otuz sekiz bin altı yüz ile otuz yedi bin arasında yaklaşık bin altı yüz dolarlık bir, e, destek alanımız var. Buradaki önemli noktalarda buradaki turuncu çizgiler arkadaşlar. Buranın aşılımı durumunda otuz altı bin üç yüz, ardından otuz beş bin sekiz yüz, e, yedi yüz, daha doğrusu sekiz yüz dolar civarları gelmekte Bitcoin fiyatlandırmasında ve ek olarak, pardon, bu niye hala şeyi seçiyor ya? Heh. Burada, e, şöyle gene bir Fibonacci hız direnç fanımız ile şöyle bir şey çizebiliriz arkadaşlar. Buradan şöyle görmüş olduğunuz üzere şöyle de bir düşüş trendimiz bulunmakta. Fibonacci hız direnç fanı indikatörü destekli bir çizim oldu bu da. Buradaki turuncu çizginin aşılımı da kırk bin beş yüz dolar civarlarına gelmesi için önemli bir rol oynayacak arkadaşlar. Şimdi geldik dominans yüzdesine. beş adet önemli noktamız var. Daha doğrusu altı adet pardon. bir, iki, üç, dört, beş, altı. kırk, e, yüzde kırk üçün üzerine çıkarsa Bitcoin fiyatlandırmasıyla beraber olursa çok büyük problem yok. Fakat Bitcoin stabil kaldığı durumlarda veya düştüğü durumlarda dominans yükselirse, ki en istemediğimiz durum, çok fazla çok, e, sık gözükmez ama en istemediğimiz durum ve en büyük ayı belirteci arkadaşlar. Şayet Bitcoin fiyatlandırması düşerse ve dominans yüzdesi artarsa ve kırk üçün yüzde kırk üç nokta yirmi üçün üzerine çıkarsa çok büyük sıkıntılara gireriz. kırk dört otuz bir ise sonraki sıkıntılara gireceğimiz yer. Hatta kırk dört otuz birin aşılımı, e, ayı, e, anlamına gelebilir arkadaşlar. Kısa vadeli, onu da söyleyebilirim. Olumlu senaryoda kırk iki yirmi sekizin aşılımı ve kırk iki on birin aşılımı çok güzel olacak. Daha doğrusu altına kırılımı olacak ama Bitcoin fiyatlandırmasında aynı oranda düşüş gelmezse. Şimdi burada şöyle bir olay var. Şöyle bir şey yapalım. Şimdi Bitcoin fiyatlandırması çıkıyor. Dominans düşüyor. En çok istediğimiz durum bu. Tam olarak boğada yaşanan şey zaten bu arkadaşlar. Dominans düşüp Bitcoin fiyatlandırması ve onunla beraber Total iki yükseldiğinde bizim en çok istediğimiz durum. Yani müthiş bir haber bu. Gerçekten. Tabii ki böyle sürerse, en azından Bitcoin kendisini kırk bin beş yüzün üzerine atana kadar böyle sürerse zaten en kötü ihtimalle yüzde yirmi yüzde yirmi beş kar elde etmiş oluruz arkadaşlar. Ama hani dediğim gibi çok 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 güzel şeyler olacak gibi duruyor şu anki durumda. Ama, e, dediğim gibi kırk iki yirmi sekizin hatta ve hatta kırk iki on birin altına kendisini atarsa arkadaşlar herkes de şenlik havası olur. Söyleyeyim. kırk bir otuz yedi ve kırk otuz birde sırasıyla önemli noktalarımız ama zaten kırk otuz bir şu an, e, çok da fazla ihtimalli değil. Bunu da söylemekte fayda var. Olumsuz senaryoda ise kırk üç yirmi üç ve kırk dört otuz bir maalesef istemediğimiz noktalar ve bir sonraki, e, inceleyeceğimiz durum Total iki endeksi grafiği. dokuz yüz doksan altı milyon tarafında, milyar, e, tarafında bir adet, e, hedefimiz var, direnç noktamız var. Daha sonrasında bir nokta sıfır dört trilyon, ardından bir nokta sıfır yedi trilyon, bir nokta on iki, bir nokta yüz elli bir ve bir nokta on yedi. Burada önemli noktamız bir nokta sıfır yedinin, e, yukarısına atması olacak kendisine. Hatta öncelikle ilk önem verdiğimiz nokta bir trilyon olumlu senaryoda, daha sonrasında bir nokta on iki en önemli noktamız. Hatta bir nokta yirmi, bir nokta otuz diye sırasıyla ilerleyen, e, günlerde de gideceğiz buraya. Zaten bir nokta altı yüz elli civarı all time high noktası. Olumlu senaryoda. Olumsuz senaryoda ise dokuz yüz yirmi üç maalesef önemli noktalardan bir tanesi, düşmesi durumunda, altında özellikle günlük kapanış yapması durumunda çok ciddi sıkıntıya sokabilir arkadaşlar. Olabildiğince kısa ve öz bir video yapmaya çalıştım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve burada şunu söyleyeyim. Ee, videonun içeriğini beğendiyseniz, anlatım tarzımı beğendiyseniz, çizdiğim grafiği beğendiyseniz ki Bitcoin'de eksiksiz bir grafik görüyorsunuz. Lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve mümkünse olumlu yorumları yapmayı unutmayın arkadaşlar. Üçünü beraber yapmak on saniyenizi almayacak bir iş. on saniyede benim yüzümü gerçekten güldürürsünüz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.